Merhaba benim sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Ben İbrahim öğretmeniniz. Bugünkü tamamlayıcı eğitim dersimiz Hayat Bilgisi. Hayat Bilgisi'nde de son ünitemizi hızlı bir şekilde tekrar etmenizi, tekrar etmeyi planlıyorum. Sizler de e, bu videoyu izleyip e, geçen sene son aylarda öğrendiğimiz konuları bir hatırlamış olursunuz. Neydi çocuklar? E, altıncı ünitemiz doğada hayat. Hangi konular vardı? Ya olmasalardı, meyve ve sebzelerin yetişme koşulları, doğada yönümü buluyorum, doğal çevreye etkilerimiz, doğayı ve çevreyi koruyorum, geri dönüşümün bize ve çevremize katkıları konularını işlemiştik. Bunları hızlı bir şekilde bir hatırlatmak amacıyla ne yapalım? Tekrar edelim. Birinci konumuzdan başlayalım. Ya olmasalardı, kim olmasaydı? Bakalım, bitki ve hayvanların İnsan yaşamı açısından öneminin çok büyük olduğundan bahsetmiştik. Hangi amaçlarla kullanıyoruz? Ee, ne işimize yarıyor? Beslenme, barınma, giyinme, sağlık, spor, eğlence gibi birçok hayati konuda bitki ve hayvanlardan yararlanırız. Örneğin beslenme amacıyla etinden, sütünden, derisinden yararlandığımız meyveleri, sebzeleri yiyerek besin olarak kullanıyoruz. Örneğin bazı hayvanları binek aracı olarak kullanıyoruz. Ve en önemlilerden bir tane bitkiler nedir çocuklar? Havayı temizleyen, değil mi? <coughs> Oksijen üretiyor. Bazı hayvanları da ne yapıyoruz çocuklar? Burada gördüm, etinden, sütünden yararlanıyoruz. Bitkilerden hangi alanlarda yararlanıyoruz? Bir kısaca hemen başlıklar altında yapalım. Birincisi ne dedik? Kirlettiğimiz havayı temizliyor, değil mi? Bir nevi havayın çöpçüsü gibi. Biz havaya e, kirletiyoruz. Egzoz dumanlardan, fabrikalardan çıkan dumanlar, verdiğimiz hava, verdiğimiz bilgi, nefes alıp verirken, solunum yaparken verdiğimiz karbondioksidi bitkiler ne yapıyor çocuklar? Bizim için tekrardan temizliyor. Demiştik bazı da bitkileri de beslenme amacı yiyoruz, değil mi? Köklerini yiyoruz, yapraklarını, tohumlarını ve meyvelerini besin olarak tüketiyoruz bazı bitkilerin. Ve bunlar da kalmıyor çocuklar. Bazı bitkilerden de bize e, giyinme ihtiyacımızı karşılıyoruz, değil mi? Üzerimize giydiğimiz elbiselere baktığımızda pamuktan, ketenden gibi bazı bitkilerden elde ediliyor. Ve devam ediyoruz. Ağaçlardan ev yapımı için kullanıyoruz, değil mi? Ee, ev yaparken ağaç evler görmüşsünüzdür. Ee, ağaç evler yap, e, yapılır. Ee, ağaçların gövdelerinden gövdeleri kesilir. Onlar tahtalar haline getirilir ve bu şekilde evler yapılır. Ee, bazı bitkileri ilaç yapımında kullanırız. Örneğin en basitinden siz düşünün. Hastalandığınız anneniz ne yapar? Nane limon kaynatır veya limonu e, suyunu sıkar, kekik yapar, e, kekik suyu yapar. Sizin bağışıklık sisteminizi artırmak amacıyla. Ve kullandığınız çoğu ilacın çocuklar kökeni, e, kullandığınız hapı, şurup, bunların hepsinde neydi? Bitkilerden e, yapılıyor.
Bir de önemli çocuklar, bitkilerin kökleri çocuklar e, toprağı sıkı sıkı tutuyor. Tuttuğu zaman çocuklar toprak kaymasını hem de sel sularının zararlarını engelliyor. Bir e, düşünün örneğin yakın zamanda Rize'de, e, Rize bölge, Giresun bölgesinde pardon karşı televizyonda izlemişsinizdir. E, toprak kayması, sel olduğunda e, toprak kayması oldu ve e, ağaçlar e, az olduğu yerlerde e, toprak kayması daha çok oluyor diyebiliriz. O yüzden çocuklar e, bir de sel sularından engellemek amacıyla sel e, ve toprak kaymasına e, sorunlarını azaltmak amacıyla çocuklar dere yataklarına evler yapılmamalıdır değil mi? E, çorak alanlar ağaçlandırılmalıdır. Başka hangi alanlarda kullanıyoruz? Kullandığımız çocuklar kalem, kurşun kalem, kuru boyalar, defter, kitap, bunlar hepsi ağaçlardan elde ediliyor değil mi? Ee, kullandığımız, okulunuzda kullandığınız, evinizde kullandığınız masalar, sandalyeler, sehpalar, dolaplar, yataklar hepsinin kaynağı çocuklar bitkilerdir. Ayrıca çocuklar bazı bölgelerde ne için kullanılıyor? Isınma amacıyla yakacak olarak da kullanılmaktadır. Ve en önemlilerinden bir tanesi de çocuklar bitkilerin bol olduğu alanlara gezi ve piknik düzenleyip eğlenebiliriz. Hayvanlara bakalım. Hayvanlardan hangi alanlarda yararlanıyor? Ne işimize yarıyor? İnek, koyun, keçi gibi hayvanların etinden, sütünden, derisinden hatta değil mi? Derisinden yararlanıyoruz. Biliyorsunuz derisinden de ne yapılır? Elbiseler yapılır, ayakkabılar yapılır bu hayvanların, montlar yapılır. Bazı hayvanların da yumurtasını tüketiriz değil mi? Sabahleyin kahvaltıda annen yumurtam nerede dediğiniz zaman nereden gelmiştir o? Tavuğun yumurtası değil mi? Ördeğin de, kazın da, bıldırcının da yumurtasını besin olarak tüketiyoruz. Ve burada bahsettik. İnek, koyun, yılan, timsah gibi hayvanların derisinden kıyafet yaparız. Yapılır. Bazı hayvanlar da binek hayvanıdır. Onları ne yapar? Bir yerden bir yere taşıma amacıyla. Şimdi artık çok yaygın değil ama çünkü arabalar var, kamyonlar var. Eskiden araçlar olmadığında insanlar bu hayvanlar binek hayvanlar olarak gücünden yararlanıyorlar. Örneğin hem binek hayvan hem de tarlayı, bağ bahçeyi sürmek için de öküzü, atı kullanıyorlar. Arıların yaptığı balığı yediğimizi herkes biliyor değil mi? Başka ipek böceğinin ürettiği ipekten kıyafetler yaparız. Hatırlıyorsunuz değil mi? İpek böceği ne yapar? Ee, böyle kendi kozasını oluşturur. Kozasının etrafında beyaz şeyi çocuklar. E, onları alınarak e, iplikler yapılır. İpliklerden de ipek ipliklerden de e, ipler yapılır. İplerden de kıyafetler yapılır. Bazı hayvanlar da bizim dostumuzdur değil mi? Bizlere arkadaşlık eder. Bizim sevincimizi, üzüntümüzü paylaşır.
Sivrisinek, yarasa, balina gibi hayvanlardan örnek alarak çeşitli araçlar üretiriz. T- tahmin edin çocuk. Sivrisinek, yarasa, balina. Balina ne deniz. Denizde e, balinaya benzeyen hangi araç var çocuklar? E, denizaltı değil mi? Yarasa neye benziyor? Kanatları açtığınızda savaş uçaklarına benziyor değil mi? Sivrisinek de aynı yolcu uçakları veya savaş uçaklarına benziyor. İnsanlar bu hayvanları modelleyerek e, yeni araçlarda üretmiştir. E, ve hatırlıyorum bazı arkadaşlara da ödev vermiştim. Yaptılar. E, özellikle e, çevrenizde gördüğünüz bir hayvanı görerek bu hayvanı modelleyerek bu hayvana bakarak nasıl bir araç üretebilirim, bir öte, üretebilirsiniz diye soru sormuştum. Evet çocuklar, bugünkü dersimizi de burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.